Kart oyunumuzun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Doğukan Bey.
Eyvallah abi. Bu sefer karşı koltukta değiliz. Hakem değiliz bu sefer.
Heyecan var mı?
Heyecan var. Oyuncuları kafada kurduk, düşündük. Kategoriler ne olabilir diye test ettik, kurguladık.
Ya klişe, şey klişesi var ya. Burası farklıymış diye.
Evet.
Muhtemelen sende de göreceğiz onu. Şimdi ben tabii yanda biraz daha çekimler esnasında biraz daha dışarıdan bir göz olarak takip ettiğim için ben çok rahatım. Şu an çok rahatım ama sende ekstra bir heyecan vardır hakemliğin üstüne.
Var ve duyduğuma göre çekimden önce bir takım taktikler çizilmiş, kurgulanmış.
Ya taktik bu oyunda çok gitmiyor bence ama çalışmalar yaptık diyelim. Bir strateji yaptık. Şimdi kısa versiyonda ben bunu söyledim. Oğuzhan üç sıfır yendi beni. Biraz akışına bıraktık. Biraz strateji yaptık. Moderatörümüz ve hakemimiz de zaten bu koltuğu iki bölümdür dolduran ve tıpkı Doğukan gibi minik bir yer değişikliği olarak arka tarafa geçen Oğuzhan ve Orhan.
Hoş geldiniz abiler.
Hoş bulduk canım. İzleyenlere de hoş geldiniz diyelim. Bugün bu koltuktayız Oğuzhan'cığım.
Bugün oyunu yöneten taraftayız.
Aynen. Bugün inanılmaz bir oyun oynatacağız size.
Heyecan sizde var mı?
Yani bizde her bölüm heyecan var.
Aynen.
Oyun başladığından beri Orhan'la oradaki kıyasıya mücadelemiz. Bugün bunu size yansıtmaya çalışacağız. Umarım siz de keyif alırsınız yarışırken. Çok güzel sorular hazırladım sizin için. Hızlıca isterseniz kategorileri Orhan versin ve oyuna başlayalım artık.
Bence de hemen başlayalım. Çünkü kafada döndürüyorum sabahtan beri ne gelir ne gelmez. Bence direkt görelim ve başlayalım.
O zaman ben kategorilerinizi veriyorum. İlk kategoriniz Avrupa'da forma giymiş bir Türk futbolcu istiyoruz. Bu şu anda da giyiyor olabilir, geçmişte de giymiş olabilir. Herhangi bir zaman diliminde. İkinci kategorimiz futbolu bıraktıktan sonra teknik direktörlük yapmış bir futbolcu istiyoruz. Burada da şu an aktif olarak bir kulüp çalıştırmasına gerek yok. Bir takım çalıştırmış olması bile yeterli. Üçüncü kategorimizde de en az iki farklı ligde şampiyonluk yaşamış bir futbolcu istiyoruz.
Mükemmel kategoriler. Bence biz hemen topçuları hazırlayalım, gönderelim.
Aynen.
Şu anda harıl harıl ikisi de futbolcuları yazıyor.
Aynen. Burada oturmak rahatmış ama.
Ben çok rahatım şu anda.
Vallahi aynen. Verdim kategorilerimi, öyle takılıyorum ben şu an.
Bizim çırpınışlarımızı izleyin böyle.
Aynen.
Kategoriler çok güzel. Eline sağlık.
Teşekkür ederim hocam.
Ben de bu oyunu şimdi kendi oyuncularımı buraya yazıp arkada oynayacağım diyormuşum. Evet sevgili hakemim.
Yoğun bir çalışma içerisindeyim burada.
İzmir bölge hakemimiz Göztepe'den Orhan Serbest.
Gördüğünüz üzere.
Oyuncunuzun oynadığı farklı mevki sayısı.
Var mı öyle bir jokerin?
Yoktu aslında. En uygun olanını seçmeye çalıştım.
Yani ben de aynısını yapacağım. Biraz derme çatma olacak ama ilk kategorinin günahı olmaz diyelim. Ben yedi numaralı kartımı seçiyorum.
Ben de bir numaralı kartımı seçiyorum.
Ya ben sonu seçtim, sen başı seçtin. Hadi bakalım.
Bakalım. Benim oyuncum Şampiyonlar Ligi finaline yeni çıkmış bir oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu.
Bende de bir orta saha oyuncusu var. David Silva.
David Silva almış olabilir.
Ya bende şimdi kanat oynadı, orta saha oynadı, on oynadı, sekiz oynadı, sol oynadı. Sahte dokuz bile oynamıştır Silva.
Evet.
Bence de bende ama işte ikisi de orta saha olduğu için bilemiyorum.
Yani Hakan Çalhanoğlu da kariyerinin başladığı yerle şu anki oynadığı yer çok ayrı.
Evet.
Ve sol kanatta sağ kanatta Leverkusen'de de oynayabiliyordu.
Bence dengeli ya, kafa kafaya.
Kafa kafaya. Çok fark olmaz diye düşünüyorum.
Ya artık olmasın ya bir zahmet. Ya gidip birimiz bir, birimiz sekiz çıkarsa hakikaten absürt olur. Ama hakemimizi ve moderatörümüzü heyecanla bekliyoruz burada.
İki güzel isim geldi.
Orhan'ım.
Aynen öyle.
Birisi gururumuz Hakan Çalhanoğlu. Kendisine de buradan çok çok selamlar. Diğeri de David Silva. Sonuçlar şu anda karşımda ve Orhan'la gördükten sonra bayağı bir şaşırdık. Bir oyuncunun altı farklı mevkisi, diğer oyuncunun da dokuz farklı mevkisi bulunuyor. İzleyicilerimiz de burada dokuz farklı mevkinin David Silva'ya ait olduğunu düşünecektir ama Hakan Çalhanoğlu'na ait dokuz farklı mevki.
Yani hücumda da herhalde şeyde sağda solda falan oynadığı için.
Ufak da bir detay vereyim. Hakan Çalhanoğlu resmen savunma dışındaki tüm mevkilerde görev almış, santraforda dahil.
Yani helal olsun ve Hakan'a helal olsun derken Pep Guardiola'ya da teessüflerimi iletiyorum. Yani sen sağ beki sol forvet, sol forveti stoper oynatan adamsın. David Silva ile yıllarca çalıştın kardeşim. altı tane mi mevkide oynattın yani bu adamı? Birçoğunu belki de o oynatmamıştır yani. Valencia'da falan da oynamıştır muhtemelen.
Belki de.
Teessüf ediyorum hakikaten, Guardiola hoca yakışmadı.
Buradan kaptana da çok teşekkür ediyorum. Hocalarına da teşekkür ediyorum. Her mevkide kullanmışlar. Her mevkide de gayet müthiş golleri vardır bence. Aynı zamanda bu benim Türk oyuncu kartımdı. Yani iki puan sayılıyor. iki sıfır olarak oyuna başlamış oluyorum. Gayet mutlu bir şekilde başladık.
Yani ilk el için kategori kartıyla iki sıfıra yakaladın, helal olsun. O zaman ikinciye geçelim artık.
Sıradaki sorunuz YouTube yorumlarından geliyor. En fazla teknik direktörle çalışmış oyuncuyu soruyoruz ama kulüp kariyerlerinde milli takımlar geçerli değil.
Yani çok gezmiş görmüş ya da bir yerde çok uzun süre sabit kalmış. Var mı sende öyle bir isim?
Aslında o kadar yok. Ben başka bir...
Oğlum derme çatma az önce de öyle dedin. dokuz tane katı şey çıktı adamda. dokuz tane mevki çıktı yani.
Ya dokuz, ben de mesela altı düşünüyordum. dokuz çıkmış ama o kadar ben de bilmiyorum. O zaman söylüyorum.
Yapacak bir şey yok. Söyle.
Ben beş numaralı kartımı tercih ediyorum.
Ben de uğurlu sayım olan dört numaralı kartımı seçiyorum ve benim kartım Gianluigi Buffon.
Benim de Thiago Silva.
Şimdi seninki de uzun zamandır oynamış bir adam. Benimki de kırk beş yaşına kadar oynadı herhalde. Yani yirmi tane hocayla çalışmıştır ya o kadar uzun süreli kariyerde.
Olabilir. Bizimki de Brezilya'ya gitti. Yıllarca Premier Lig'de oynadı. Chelsea'de çok hoca değişmiştir.
Evet, istersen sonuçları görelim.
Oğuzhan, sonuçları vermeden önce şöyle bir ekleme yapıyorum. Burada geçici teknik direktörleri de hesaba kattık. Sonuç olarak onlar da bir maç da olsa teknik direktörlük yapmış oldular. Şimdi topu Oğuzhan'a atıyorum sonuçlar için.
Thiago Silva yirmi iki farklı teknik direktörle çalışırken Gianluigi Buffon toplam yirmi iki hocayla çalışarak ilk defa uzun bölümümüzde bir beraberlik çıkıyor.
Ya ilk puanım, bak kısada da alamadım. İlk puanımı alacağıma o kadar emindim ki. Gitti o da beraber oldu ya ilk defa. Hani şey ki parayı atarsın dik gelir ya.
E, aynen öyle.
Benimki biraz ondan oldu yani.
Mutluyum, kaybetmedim. iki sıfır önde devam ediyorum.
Bir de kategori kartıyla aldığın için zaten iki sıfır olmuştu. Neyse benim kategori kartları duruyor, öyle bakalım yani.
Aynen öyle.
Üçüncü soruya geçebiliriz.
Sıradaki sorunuz oyuncunuzun şu an oynadığı takım veya son oynadığı takımın ligde yediği gol sayısı ama az olanı arıyoruz burada. Az olana puan gidecek.
Az olanın kazandığı bir kategorideyiz.
Savunması sağlam bir takım var mı?
Var bir şeyler.
O zaman ben söylüyorum bu sefer. Seçtiğim kartım altı numaralı.
Benim ise üç numaralı kategori kartım.
Oğlum bütün kategorileri attın önden. Neyse söyle bakalım kim seçtin?
Mauro Emanuel Icardi.
Benim de Arda Güler'di ama kategori kartım değil. Ben kategorileri biraz daha sona bırakmak istedim.
Biraz
Bakalım doğru mu değil mi? Tabii şimdi bıraktık sona ama göreceğiz.
yani biraz bana Icardi'yi boşa harcamışım gibi geldi Arda Güler'i duyduktan sonra.
Real çok gol yedi bu sene. Bakalım yani umarım Galatasaray'dan daha az yemiştir. Göreceğiz. Heyecanla bekliyoruz sonuçları.
İnanılmaz bir kategori sonucu var şu anda karşımda. Bir beraberlik yok. Öncelikle onu söyleyeyim.
İçim rahatladı. Dedim para bir daha mı dedim dik geldi. Gelmemiş şükür.
Şu bilgi vereyim. Biz bu bölümü yedi Mayıs çarşamba günü çekiyoruz. Yani bugünü baz aldık.
Ve dokuz Mayıs Cuma yayınlanacak.
Evet. Yani bu hafta cumartesi veya pazar oynanan maçlarda olacak golleri baz almıyoruz.
Bir takım on on beş gol yerse bir maçta bizim sorunumuz değil.
Aynen öyle. Bizi bağlamaz kardeşim. Bir takım otuz üç gol yerken diğer takım otuz bir gol yemiş. Burada belki de bu sezon son kez Galatasaray formasıyla izlediğimiz Fernando Muslera otuz bir gol yiyerek puanı Doğukan'a kazandırıyor.
Ya laf ağzımdan çıktı ya. Hemen pişman oldum. Çünkü otuz sekiz maç oynuyor ya La Liga'da. Daha fazla maç oynuyor muhtemelen ve daha çok gol yedi aslında. Ama eldeki kartlarla maalesef, ama arkada bir bilgi var galiba.
Hemen bunun bilgisini vereyim. Galatasaray bu sezon ligde otuz iki maç oynayıp otuz bir gol yemişken Real Madrid otuz dört maç oynayıp otuz üç gol yemiş. Aynı zamanda daha üç gün önce Celta Vigo'dan iki gol yemişler. Onu da yemeseler bu kategoriyi de beraberlikle bitirecek.
Ancelotti hocaya da yine bir sistemim var. Hoca ileride gol atamıyorsun. Geride her maç bir gol yemişsin aşağı yukarı. Yani bu sene Arda da olmasa Real Madrid'in hakikaten savunacak bir tarafı kalmamış abicim ya. Yani ben çok üzüldüm buna.
Burada Muslera kadar Abdülkerim Bardakçı'ya da, Davinson Sanchez'e de bütün takıma çok teşekkür ediyorum.
Ya övme tamam övme ya. Tamam dört oldu değil mi? dört sıfır.
dört sıfır.
Alalım dördüncü soruyu o zaman dört demişken.
Oyuncunuzun son asist yaptığı futbolcunun boyu. Uzun olan,
Eyvah.
Uzun olan kazanıyor değil mi?
<laughs> uzun olanın kazandığı bir.
Keşke Arda Güler bak burada. İşte Rüdiger'e Müdiger'e konduruyordu.
Yemin ediyorum. Ki kondurdu da.
Kondurdu işte son asisti muhtemelen o uzunlardan birine yaptı.
Evet.
Evet artık bende kategori şovu başlıyor. Ben iki numaralı kartı seçiyorum.
Ben de iki numaralı kartımı seçiyorum. Ben de kategori kartı olan Xabi Alonso vardı.
Bende de Xabi Alonso'nun köylüsü Mikel Arteta vardı.
İki önemli orta saha.
Yani yine duran toptan düşündüm. Duran toptan asist yapmıştır diye.
Evet, ben de keza.
Çünkü öbür türlü hani hücum oyuncusu falan olsa ne bileyim yerden keser.
Evet.
Kısa bir futbolcu mesela Agüero gibi bir topçu bir yetmiş bir seksen. Yani biraz daha öyle duran topu hedefledim.
Aynen öyle.
Ama keşke Arda'yı kullansaydım diyorum. Ama yine de kategori kartı olduğu için inşallah bana kazandıracak.
Ya benim şansıma Xabi Alonso, Philipp Lahm'a falan asist yapmıştır yani.
<laughs> Göreceğiz. Xabi en son şeydeydi, Bayern'deydi değil mi?
Bayern'deydi evet.
İnşallah Rafinha vardı yine bir altmışlarda falan. İnşallah ona atmıştır.
Merakla bekliyoruz.
Xabi Alonso son asistini Freiburg karşılaşmasında yaparken Mikel Arteta ise son asistini Manchester United'a karşı yapmış ve isimleri vereceğim. Boylarını vermeme gerek yok. Zaten seyircilerimiz de burada tebessüm edecektir. Mikel Arteta Asistini Olivier Giroud'a yaparken Xabi Alonso da Arjen Robben'e yapıyor.
Sonunda, sonunda tırnaklarımızla kazıyarak Giroud'u da bu arada çok severim.
Biliyordum.
Giroud'la puan aldığım için ayrıca mutlu oldum. Kategori kartında puan aldığım için ayrıca mutlu oldum.
Kim daha çok sola çeker olsaydı ben kazanırdım ama burada gitti başka puan.
Güzel, güzel. Yaklaşıyorum. Comeback is real diyorum ve hemen ritim kaçmadan hemen arkaya geçelim yeni soru için.
Beşinci sorunuz geliyor. Oyuncunuzun iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda oynadığı kulübün ligde kazandığı maç sayısını soruyoruz. En çok olanın puanı kazanacağı bir soru.
Ufak bir hesap yaptım.
Kerahat cetveliyle.
Ufak bir kâr cetveliyle acaba o sezon muydu, bu sezon muydu, o takım mıydı diye. Ve veriyorum, ben yedi numaralı kartımı oynuyorum.
Ben de çok arada kaldım. Orada mıydı, burada mıydı emin olamadım. Ama kategori kartımı yine kullanıyorum ve üç numaralı kartı seçiyorum. Benim üç numaralı kartımda Lionel Messi vardı.
Ben de onun karşısına Kaptan Fernando Muslera'yı koymuştum.
Tek bir şey var aklımda. Messi Paris'te miydi, Miami'de miydi hatırlayamadım. İnşallah Paris'tedir.
Lionel Messi ve Fernando Muslera. Dilerseniz Messi ile başlayalım. Messi iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Paris Saint-Germain forması giyiyordu ve Paris Saint-Germain o sezon ligde toplam yirmi yedi galibiyet almış. Fernando Muslera da bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Galatasaray forması giyiyordu. Galatasaray ise o sezon ligde toplam yirmi sekiz galibiyet alarak
Ya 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 neden abi bak beşe mesela ben beş.
Kaptanım.
puanı Doğukan'a kazandırıyor.
Abi benimki beş alsın, seninki otuz alsın mesela.
Yes.
Abi niye böyle sürekli bir iki ile kaçırıyorum ya abi?
Yok. İlla bir sıkıntı oldu. İlla strese sokacaklar bizi burada.
Ya Messi, o kadar seviyorum seni. Bak Guardiola'yı da severim. Messi işte ağaca sormuşlar var ya baltadan, hani en çok baltadan korkarım diye.
Evet.
Şeyi soracağım, o sene Paris şampiyonu oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Paris Saint-Germain seksen beş puanla şampiyon olmuş. otuz sekiz maç oynamışlar.
Bak o sezon otuz sekiz mesela, ben onu biliyordum, tahmin ediyorum. Şu an otuz dört mesela Fransa'da.
Galatasaray'da o sezon Süper Lig'de otuz altı maç oynamış. on dokuz takımlı ligin olduğu sene.
E, fazladan takım vardı.
Baylı.
Bu arada o kadar konuştuk da yani şu an ben ikisini de bilirsem kazanabileceğim maksimum üç puan var. beş beş olacak. O yüzden galibiyet şansı gene gitti benim.
En azından mağlup olmayacağımız tescillenmiş oldu.
Yenilmemek de önemli. O yüzden devam edelim. Sıradaki soruyu alabiliriz.
Bakalım Bahadır beraberliği yakalayabilecek mi? Veya Doğukan ilk oyununda ilk galibiyete ulaşacak mı? Altıncı sorumuzu gönderiyorum. Oyuncunuza ödenen son bonservis bedelini soruyoruz.
İki tane zaten oyuncum kaldı.
Ya tutarsa bu saatten sonra.
İkisiyle de bir ümidim yok. Öyle bir sıkıntı var.
O kadar. Güzel. Benim, ben ümitliyim çünkü. Bakalım inşallah. Ben çok ümitlendim bu oyunda. Hep ümitlerim boşa çıktı ama bakalım inşallah bu sefer olacak.
Ben altı numaralı kartımı seçiyorum.
Ben de beş numaralı kartı seçiyorum. Ve seçtiğim oyuncu da Kalidou Koulibaly'ydi.
Benim seçtiğim oyuncu da biraz alakasız Peter Crouch.
Belki de
Belki, belki boy sorusu falan gelir diye <laughs> eklemiştim listeye.
ya asiste denk geldi. Doğru hissetmişsin ama yanlış yerde kullandın. Yapacak bir şey yok. O zaman sonuçları merakla bekliyoruz.
Yine Oğuzhan sonuçları vermeden önce ben bir araya gireyim.
Lütfen hocam buyurun.
Burada diyelim ki oyuncunuzun son transferi Bonservisiz bir şekilde gerçekleştiyse bunu hesaba katmıyoruz. Çünkü sorumuz direkt ödenen son bonservis bedeliyle ilgili olduğu için.
Bir para görmek istiyoruz orada.
Aynen öyle. Bir para ödenecek diyorum ve yine topu Oğuzhan'a atıyorum.
Ben hiç bekletmeyeceğim burada seyircilerimizi de sizleri de. Peter Crouch'a ödenen son bonservis bedeli on bir nokta üç milyon euro iken Koulibaly'ye ödenen son bonservis bedeli yirmi üç milyon euroydu.
Tam iki katı. Yani sona taşıdım. Kategori kartını dedim ki sona bırakayım. İyi ki de öyle oldu.
Skor beş üç oldu. Son sorudaki reaksiyonu çok merak ediyorum.
Ben iddialıyım ya. Ben hissediyorum yani bu sorunun da elimde kalan son karta uygun olacağını ve kategori kartıma cuk oturacağını düşünüyorum. Bakalım.
Stres başladı.
Son soru. Dananın kuyruğu kopsun.
Kopuyor.
Kopsun vallahi. Buyurun alalım son soruyu.
Geldik o ana.
Ve son sorumuza geldik. Durum beş üç. Bahadır'ın hala kategori kartı bulunuyor ve berabere bitirebilir oyunu. Bakalım bu soruyla durum ne olacak? Yedinci sorumuz biraz ailevi bir soru. Oyuncunuzun kaç çocuğu olduğunu sorduk.
<laughs> Çok iyi soru. Ya bana cuk oturduğunu düşünüyorum ama senin topçuyu merak ediyorum tabii ki.
Bizim topçu.
<laughs> Ben hemen hiç beklemeyelim. Bir numaralı kartım kaldı sona. Kategori kartım ve Arda Turan vardı.
Benim de son kartım dört numaralı kartımdı. O da Karim Benzema.
Hayda, bir şey değil mi? Buradan da beraberlik çıkabilir ya. Ama bilmiyorum. Çocuk sayıları hiç aklımda yok.
Şöyle.
Ama ben sanki bana yakın gibi.
Benzema'nın çok kız arkadaşlarını gördüm ama hiç çocuğu var mı bilmiyorum.
Fark etmez oğlum. Neyse.
İsterseniz cevapları görelim.
Evet.
Bir dakika, Benzema'ya soruyorum. <laughs>
Arda Hoca'ya da buradan çok çok selamlar diyelim ve Karim Benzema Doğukan'ın dört numaralı kartıydı. Arda Turan senin bir numaralı kartındı.
Kesin birinin dört, birinin bir çocuğu var. Öyle bir vibe aldım.
Arda Hocam'ın iki çocuğu var. Karim Benzema'nın da dört çocuğu bulunuyor ve puan Doğukan'a gidiyor.
Puan ve zafer.
Galibiyet.
Tebrik ederim Dodo. Vallahi. Ya bak stratejiyi yaptım ama işte bilmiyorum diğer kartlarımdan da hangisini kullansam kazanırdım ama bence sen hak ettin ya.
Abi ben de tebrik ederim.
Şans oyunu bir de bu biraz. Tebrik ediyorum.
Maç maç sahada kazanılır abi. Teşekkür ediyorum. Ben de sizi tebrik ederim.
Ya sen diyorsun ki hani boş laf atma ha.
Ben yok abi şey yani onlar olur, bunlar alacak.
Helal olsun.
Estağfurullah abi.
Alırız ifadeyi oğlum, biz de deneyimlenelim azıcık. Bak çıktık. üç puan aldım ama en azından. Moderatörümüz ve hakemimiz de müthiş yönetti. Gerçekten ağzınıza elinize sağlık. Tebrik ederim.
Belki bir münakaşa olur diye kartımı da getirmiştim ama çok temiz bir oyundu. Kartlarıma hiç gerek kalmadı.
İzmir bölgesinden Sayın FIFA Kokartlı Orhan Serbest'e çok teşekkür ediyorum.
Evet öyle. Aynen öyle. Ben rica ederim, şimdi İzmir'e döneceğim, yolum uzun.
Hakemliğinden dolayı. Bu arada Doğukan'ı da tebrik edelim. İlk oyun, ilk galibiyet.
Teşekkür ederiz abi.
Benim de ilk oyun ilk mağlubiyet.
Evet.
İnşallah bakalım.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir yarıştı.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Doğukan kazanmayı biliyorsun, kapanışı da sen yap.
En baştan beri yorumlarınızı okuyoruz. İlginize çok teşekkür ederiz. Yeni gelişmeler var. Hepsini duyuracağız. Abone olun. Beğenirseniz çok mutlu oluruz. Ben de hepsinin de kontrolünü sağlıyorum. Ben Orhan abi ve Oğuzhan abi gibi değilim.
Niye? Orhan da bakıyor, sen de bak.
Ben bakıyorum, ben abonelerin hepsine kim gelip...
Orhan özellikle abonelere bakıyor.
E, tabii benim her sabah rutinimdir.
Bak önceki bölümlerde söylemiştim.
Kahvemi yaparım. YouTube'un başına geçerim. Kim gelmiş, kim gitmiş bir bakarım.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.